Merhaba satranç severler. Paul Morphy ve Adolf Anderssen oyunuyla sizlerleyim. Adolf Anderssen on dokuzuncu yüzyılın en güçlü satranç ustalarından biri olarak kabul edilir. Romantik satranç döneminin en büyük temsilcilerinden biri olan Anderssen, agresif ve kombinezonlara dayalı oyun tarzıyla tanınır. bin sekiz yüz elli birde Londra turnuvasını kazanarak dönemin en güçlü oyuncusu olarak görülmüştür. Hazırsanız oyuna geçelim. E dört, E beş, F dört, Şah Gambiti. Romantik dönemin en popüler açılışı. Bu açılışın temel amacı H hattını açarak hızlı saldırı imkanı sağlaması, F dört piyonu fedasıyla rakibin merkez kontrolünü sarsmak, hızlı gelişim ve saldırı için rakibin taşlarını geri plana itmek. E alır F dört, at F üç, G beş, siyahlar aldığı piyonu koruyor. H dört, beyazlar siyahları G dört sürmeye zorluyor. Burada H altı ile korumaya kalkarsa H alır G beş, H alır G beşten sonra siyahlar kaleyi kaybeder. H dörtten sonra F altı ile korumaya kalkarsa at alır G beş, H alır G beş, vezir H beş şah, şah H yedi, vezir alır G beş, at F altı, E beşten sonra beyazlar çok üstün kalırdı. E dörtten sonra siyahlar G dört oyuna devam ediyor. At E beş, at F altı, at alır G dört, siyahlar at alır E dört ile devam ediyor. G dörtteki piyonunu vererek E dörtteki piyonu almış oldu. D üç, atı istedi. At G üç. Beyazlar fil alır F dört ile kalesini bırakıyor. At alır H bir. Konumu değerlendirdiğimizde siyahlar bir kale üstün. Beyazlar gelişimde önde. Piyon yapısı daha sağlıklı. İki adacığı bulunuyor. Siyahların ise üç piyon adacığı bulunuyor. Siyahların H birdeki atını da kaybedeceğini düşünürsek siyahlar kalite üstün olmuş oluyor. Ama beyazların sağlıklı piyon yapısı ve gelişim üstünlüğü sebebiyle oyun hala dengede. Vezir E iki şah. Burada file E yedi gelirse at F altı, şah F sekizden sonra file E altı ile şahmat olurdu. Bu yüzden vezir E ikiden sonra vezir E yedi geliyor. At F altı. Açmaz olduğu için at alamaz. Şah D sekiz. Morphy kaleyi feda etmişti. Yetmiyor. Bu sefer de fili feda ediyor. Fil alır C yedi. Şah alır C yedi zorunlu. Beyazlar at D beşe şah çekiyor. Şah D sekiz. At alır E yedi ile veziri kazandı. Fil alır E yedi. Beyazlar veziri kazandı ama oyun hala dengede. Beyazların vezirine karşılık siyahların fili, kalesi ve atı var. Morphy vezir G dört ile oyuna devam ediyor.
D altı. Filin çaprazını açtı ve veziri istiyor. Vezir F dört. Kale G sekiz. Anderssen kalesini açık hatta geldi. Siyahlar gelişimini tamamlar ve atını oyuna geri getirebilirse taş üstünlüğüyle oyunu kazanabilir. Vezir alır F yedi. Fil alır H dört şah. Şah D iki. Kale E sekiz. Siyahlar E dikeyini ele geçiriyor. At A üç. At A altı. Morphy vezir H beş geliyor. At A altıdan sonra en doğru devam yolu. Vezir F dört. Fil E yedi. Kale E bir. Kale F sekiz. Vezir E üç. Fil almayı istiyor. Kale F yedi ile fili korursa şah C bir. At F iki. At C dört ile oyuna devam etmekte. Beyazlar taş geride olabilir ama taşları çok aktif. Bu beyazlara üstünlük veren bir konum olurdu. Şu anda hali hazırda at alır D altı tehdidi var. Siyahlar örneğin H altı ile devam ederse at alır D altı. Fil alır D altı yapılırsa vezir E sekiz şah, devamında vezir alır F yedi ile beyazlar kaleyi kazanır. Vezir E beşten sonra fil F altı. Anderssen de fırsatı kaçırıyor. Vezir E beşten sonra en doğru devam yolu fil E yedi, vezir alır H bir, fil G beş şah. Burada beyazlar D bire kaçarsa fil G dört, fil E iki, kale alır E iki ile siyahlar oyunu kazanır. Bu yüzden fil G beşten sonra en doğru devam yolu şah C üç, fil D yedi, at C dört ve kale C sekiz. Bu beyazların hafif üstün olduğu bir oyun olurdu. Beyazların taş üstünlüğü karşısında siyahların taşları çok aktif. Fil F altıya dönüyoruz. Vezir alır H bir. Vezir alır H bir yerine kale E bir gelip kaleleri takas etmek beyazlar için çok daha iyi olurdu. Kale alır E bir, şah alır E bir. Vezir alır E birden sonra Anderssen'den oyunu kaybeden hamle geliyor. Fil alır B iki.
İlk bakışta güzel bir hamle gibi dursa da hem kaleyi istedi hem atı istedi. Ama bu büyük bir hataydı. Burada en doğru savunma vezir alır E birden sonra fil G beş. Şah D bir gelirse siyahlar fil G dört ile şah çeker. Beyazlar fili kapatmak zorunda kalır. Siyahlar da kale alır. E iki ile oyuna devam eder ve rahatça oyunu kazanır. Bu yüzden şah C üç, fil D yedi, at C dört, kale C sekiz. Bu siyahların son fırsatıydı. Fil alır B ikiden sonra vezir H dört şah, şah D yedi, kale B bir, fil alır A üç. Morphy vezir A dört geliyor ve siyahlar oyunu terk ediyor. Oyun örneğin şah D sekiz, vezir alır A üç, at C beş, fil E iki, fil D yedi, fil F üç ve fil C altı ile devam edebilirdi. Beyazların kale ata karşı veziri var ve taşları çok aktif. Beyazlar bu oyunu rahatça kazanırdı. Anderssen'in terk ettiği konuma geri dönüyoruz. Vezir A dört şah. Ve burada videoyu bitirelim. Böyle analizleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bu tür efsanevi oyunları incelemeye devam edeceğiz. Bir sonraki analize görüşmek üzere.